Kybele heykeli dediğimiz gibi Friglerden bu yana Anadolu devasa anıtları da incelediğiniz zaman aslan figürünün mutlaka kullanıldığını göreceksiniz. Ortada bir nişin içerisinde Kybele ve kenarında da yine aslanlar şeklinde Frig döneminde dahi, yani bundan yaklaşık 2500-2700 yıl önce sembolize edilmiş şekilde gelmiş. Halen daha da yine buluntularda, müzelerimizde Kybele'yi andıran, onu sembolize eden pek çok heykelleri, anıtları görmek mümkün. Kybele Anadolu'da bereketin, doğurganlığın sembolü. Frigler döneminden ve sonrasında yine Roma döneminde heykelleri yapılmış bir tanrıça. 1964 yılında Çavdarlı Köyü yakınlarında yapılan bir yol kazısı sırasında tesadüfen Roma dönemine ait eserlerin ağırlıkta olduğu bir kalıntılar bulunur ve bunlar tabii o dönemde büyük de ses getirir. Sonrasında Ankara Müzesi'nden yine bir ekip yaklaşık bir 15 günlük kazıyla geri kalan eserleri de ortaya çıkarır. Tabii ortaya çıkan eserler tarihi eser kaçakçılarının da iştahını kabartır. O günlerde yine Afyonkarahisar'a gelen ve Türkiye çapında bilinen bir tarihi eser koleksiyoncusu mu diyelim kendi adıyla veya artık başka bir şekilde tanımlamak da lüzumlu. Çevre köylere dolaşır ve bu dolaştığı sırada da Çavdarlı Köyü'nde vatandaşların maalesef kaçak kazılarla ortaya çıkardıkları eserleri de satın alır. Ve bu eserleri o tarihlerde yabancılara sattığı yine bilinmektedir. Gerek devletimizin kayıtlarında, gerek emniyetin kayıtlarında, müze kayıtlarında da yine buna dair pek çok veri vardır. Bu eser öncelikle İsrail'e götürülmüş, İsrail'e kaçırılmış ve sonrasında tabii kimsenin haberi yok kaçırıldığından. Nihayetinde geçtiğimiz yıllarda yine Amerika'da satışa sunulacağı haber alınıyor ve devletimizin gerekli girişimleriyle, Kültür Turizm Bakanlığı'nın girişimleriyle nihayetinde geçtiğimiz 13 Aralık günü yurdumuza getirildi. Kültür Turizm Bakanlığımız yine bu konuda büyük çalışmalar sarf ediyor. Yurda getirilen eseri de yine şu an için geçici olarak İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Sonrasında inşallah Afyonkarahisar'ın yeni müze binası bittiği zaman da burada sergileneceğini ne mutlu ki haber almış bulunuyoruz. Tabii bunlara, bu tarihi eserlere değer biçmek imkansız diyebiliriz. Sonuçta 2000 yıla yakın bir geçmişi var. Milattan sonra 3. veya 4. Yüzyıllarda yapıldığı biliniyor. Tabii bu tür kültür varlıklarını maddi değerle ölçmek imkansız diyebiliriz.
Caner ben. Kanalı 5'i açtım da. Alo. Tamam, bir görüntü okutacağım, ondan sonra canlı vereceğim.
Beyefendi, birazcık siz böyle alabilir miyiz acaba?